Merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Evet. Bizim en çok hoşumuza giden şeydir. Bizle ilgili böyle cümleler öğrenilmeye başlandığında bizim böyle bir içimiz kabarır yani. Hani merhaba, iyi misin, nasılsın, bunlar bizim için önemlidir. Tebrik ediyoruz kendisi.
We love it. These are the most important sentences you need to know in Turkish. Turkish people love it.
Teşekkür ederim.
Evet. Hep böyle güler yüzlü mü kendisi?
Are you always this friendly?
Uh, well, sometimes not, but I try always.
Genellikle böyleyim ama olmaya
<laughs>
Harika.
çalışıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kafasında nasıl bir yer vardı? Buraya gelmeden önce bizim programla ilgili geldi, ne gördü? Nasıl şu andaki fikri?
Um, what kind of an idea do you have, did you have about the program and is it as you expected it to be?
Well, it's much bigger and it's really warm and I love the crowd. Everybody is so nice and sweet. I feel welcome, so teşekkür ederim. <laughs>
Tahmin ettiğimden Tahmin ettiğimden çok daha büyük bir stüdyo, çok daha e, kalabalık ve çok daha sıcak bir ortam var. Herkese çok teşekkür ediyorum misafirperverlikleri için.
Bizler teşekkür ediyoruz. Onu da ben hemen yanıma buraya alıyorum. Seni de onun yanına alıyorum. Evet. Misafir olduğu için çocuklar. Aa, kısa bir süre beraber olacak. Evet.
Hele.
Aa. Arkadaşlar e, birinci ve ikinci bölümde bizle beraber olacak. Onun için Yolanthe hemen sorularımızı soralım. Ekran başına da bekliyorlar. Merak edilen sorular var. Sneijder e, Türkiye'ye, Sneijder'in Türkiye'ye gelişine burada bir sürü haber çıktı. Efendim eşi izin verirse gelecek.
There's been a lot of news about Sneijder being in the news.
E, eşi belki işte gelmek ister, gelmek istemez falan.
It's been said that he wanted the permission of his uh, wife first, so it depended on his wife.
Tabii şimdi futbolculuk bir şey, dünya starı olmak bir şey, böyle sanatçı olmak başka bir şey ama bir taraftan da şöyle bir şey var.
To be a world star, it's not easy to be
Bir aile var. O aile de dünyanın bir, bir başka tarafına, başka bir memlekete gidecek.
must be hard to change a country.
İstemeyebilirdik. Gerçekten iş onda mı bitti? Yani Yolanthe'da mı bitti? Onun için mi geldi Sneijder?
No, that was not true. No, I'm honest. Of course, who doesn't want to live in Istanbul? That's like the best city in the world, right? So my choice would absolutely be Istanbul, but of course Wesley had to look for his career, what was the best move for him. And it was not about not wanting to come to Galatasaray. It was more about he had some issues with Inter he wanted to resolve before leaving the club. You know, that's a better way to leave a place. So he had to do that, and after that we went straight to Istanbul.
Evet, peki dinleyelim şimdi.
Kim İstanbul'da yaşamak istemez ki? İstanbul gerçekten harika bir şehir. Ee, ben kesinlikle İstanbul'a e, gelmek istiyordum. Fakat Wesley'nin önce çözmesi gereken bir takım sorunları vardı eski kulübüyle, Inter'le.
Evet.
Onların çözülmesini beklediğimiz için böyle bir süreçten geçtik.
Evet ama çok beğendiği, yani daha önce beş altı kere de gelmiş İstanbul'a, daha önce biliyor İstanbul'u.
Been there like five or six times earlier, right?
Yes, yes.
Evet, gel.
<laughs>
Peki bana gelirken de Yolanthe, ee, Teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olsun.
You're welcome.
Geçen sefer çok gafil avlandım. Galatasaray forması geldiğinde hazırlıksızdım.
Last time I also got a Galatasaray uniform.
Ama bu sefer kendisine bu formayı, bu formayı, bu formayı Yolant'a hediye edeceğim. Ama daha önemlisi formanın arkasında aslında benim hayatım boyunca unutamayacağım Türkiye'ye gelmiş en iyi futbolculardan bir tanesinin adı var. Efendim. Ee, şimdi ama Yolant'a en güzel hediyem de şu olacak. Efendim.
Ah. <laughs>
Şu arayı arayı buluruz bununla yani. Evet.
Let me put it on.
Evet.
Can I try?
Teşekkür, teşekkür ediyoruz Yola. Evet, elimde kamera. Çektim mi onu? Ha, çektim mi acaba onu?
Sadece biz gördük onu.
Biz mi gördük yoksa Türkiye gördü mü? Rezilliğin daniskası. <laughs> Bayağı eli aldım gidiyor, tutamadım da böyle arkada diye. Evet, neyse öpmüş kadar oldum. <laughs> Devam edelim. Peki. Ee, Sneijder nerede şu anda?
He came with me. He's actually uh, behind the scenes.
Benimle geldi, şu anda kuliste.
Ee, ben kendileri söylesin istedim. Yayından önce ben Sneijder'la tanıştım. Gerçekten çok sempatik. Ee, yani güzel de bir sohbet de oldu. Ee, şu anda kuliste kendisi. Ee, dur dur. Dur dur. Dur arkadaş. Bir kere böyle çağrılmaz. Buradan diyor ki gelseydi. Sanki sanki bakkalın önünden geçiyor. Gelseydi ya. Hamdi abilerle falan oturuyorduk, gelseydi ya. Arkadan da gel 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 gel. Sana gelir mi sizce? Bir deneyelim. En, en azından deneyelim. Bir, yani şöyle bir tur atma. Yani bir gezmek için gelmez mi şu?
Klein rondje lopen hier, een klein rondje. Maybe you can do a little round.
Uh, you have to ask him.
Ee, sizin sormanız gerekiyor.
Ee, ya sorduğum yerde yandaki odaya soruyorum yani.
<laughs> Een beetje raar.
Kamera aracılığıyla.
It's a little kind of strange to ask it to the other room.
Sevgili Sneijder.
Gelseydin. Eğer gerçekten de şuraya gelip bir selam verip e, şuradan bir dönersen e, buradaki hem buradaki seyircilerimiz hem de ekran başındaki seyirciler.
Hollandaca.
Evet. Pardon. Hollanda.
Yani belki de daha etkili olması için kendi dilinde söyleyelim kendisine.
Hollanda dilinde. Evet.
Oké, Wesley, de vraag is of je hier even een rondje wil komen lopen. Heel kort, want de mensen willen je heel graag zien.
Bunu ben de söyledim. Evet. Bakalım bundan, bundan sonrası bundan sonrası zorlamaya gelmez. Biz teklifimizi yaptık tabii ki e, gelirse de çok seviniriz ama teşekkür ediyoruz en azından buraya kadar geldiği için. Ne anlattılar? Gelmeden önce Türkiye ile liglerle ilgili, takımlarla ilgili neler anlattılar?
Well, I heard a lot of things because the soccer here in this in this country is getting better and better and better, and now it's like even better than a lot of other countries. So uh, I only heard positive things.
Ee, çok güzel şeyler duydum aslında Türkiye'de ve Türkiye'deki futbol kulüpleriyle ilgili. Şu anki e, Türkiye'deki duruma baktığımızda da gerek ekonomik gerek futbol olarak çok güzel şeyler olmakta. Sadece olumlu şeyler duydum diyebilirim.